Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili ikinci sınıflarım. Evet, sayfa yetmiş altıda kalmıştık. yetmiş altıdan başlayarak devam ediyoruz. Yine onluk gruplamalarımız var. Görseli inceleyelim ve soruları e, cevaplayalım diye söylemiş. Noktalı yerlere uygun sayıları yazalım diyor. Evet, bakalım şimdi. Elmaları onarlı gruplayalım. Evet, on on gruplamamızı istiyor. Şöyle bakalım. Evet, elmalar iki tane burada var. dört, altı, sekiz, on. Şöyle yaptığımızda sevgili öğrencilerim ne yapıyor? on tane grup oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on. Geriye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de kalmış oluyor. O zaman soruya geldiğimizde onarlı kaç tane oldu? Bir tane onarlı grubumuz oldu değil mi? Onarlı gruplanmayan sekiz tane de elmamız oldu. Elma sayısına göre noktalı yerleri dolduralım. on sekiz tane elmamız var. on elma artı sekiz elma. Yani bu on elma bir tane onlu grup, sekiz tane de birli grup demek istiyor. Çiçeklere gelelim. Evet, çiçekleri sayalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle ne oldu? on tane yaptı. iki, dört, altı, sekiz, on. Şöyle on tane yaptı. iki, dört, altı, sekiz, on. Şöyle on tane yaptı. iki, dört, altı, sekiz, on. Şöyle de ne yaptı? on tane yaptı. Yani bir, iki, üç, dört. on tane, şey dört tane onlu grup, bir tane de yalnız kaldı. Yani dört tane onlu grup. Evet. Kaç tane onarlı çiçek grubu oluştu? dört tane onlu grup oluştu. Onarlı gruplanmayan çiçekte ne oldu? bir tane olmuş oldu. Yani şunu demek istiyor. Toplamda dört tane, on, bakın ne oldu? kırk bir tane çiçeğimiz oldu. dört tane onluk oldu. Artı bir tane de birlik olmuş oldu. Bize bunu anlatıyor. Devam ediyorum şimdi. Şimdi aşağıdaki onluk ve birlik bloklarının çiçek sayısı kadar boyayarak modelleyelim. Evet, çiçek sayımız sayısı kaç sevgili öğrencim? kırk birdi. Buna göre boyamamızı istiyor. Şöyle boyayalım hepsini. Bakın bunlar onarlı zaten. Bunun tamamını şu şekilde ne yapıyorsunuz? Boyuyorsunuz. on. Bir onlu da burada dört tane onluk var değil mi? iki. Bunu da tamamını boyadığımızda üç tane onluk. Bunu boyadığımızda sevgili öğrencilerim dört tane onluk. Tamamını boyuyorsunuz. dört tane onluk boyamış oldunuz. Şöyle onluk, bu onluğu boyamıyorsunuz. Bir tane de sevgili öğrencilerim şuradan birlik boyuyorsunuz. Tekrar ediyorum. Bakın şöyle yaptık. dört tane onluk boyamış olduk. Buradan da bir tane ne yaptık? Birlik boyamış olduk. O zaman devamında çiçek sayısı kaçtı? kırk birdi. dört tane onluk, bir tane de birlik olmuş oldu. Evet, yetmiş yedi tamamlayıp yetmiş sekize devam ediyoruz.
Serpil Hanım Kuzey'in oğlu Kuzey'in okul kermesi için kurabiye hazırlamış, tabaklara yerleştirmiş. Evet, bize şimdi bakalım kurabiye tepsisinin birinde diğerinde ne kadar vardı? bir, iki, üç, dört, beş, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Bir tanesinde kırk tane sevgili öğrencilerim. Diğerinde kaç tane? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, iki de burada. Diğerinde de otuz yedi tane kurabiye vardır. Tepsilerdeki kurabiyeleri. Şimdi kurabiyelerimiz bakın neydi? Tekrar bakalım şimdi. kırk birinde otuz yedi birinde vardı. kırk birinde artı otuz yedi birinde toplam o zaman yetmiş yedi tane kurabiyemiz var. Onarlı olacak şekilde demiş. Şimdi dikkat edin bakın dört tane onluk bir tepside var. üç tane onluk da burada var. Bakın bizim zaten yedi tane değil mi onluğumuz olması gerekiyor. Şöyle yaptığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne oldu bakın? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş tane olmuş oldu. Geriye ne kaldı sevgili öğrencilerim? yedi tane olduktan sonra yedi tane de birlik kaldı değil mi? yetmiş yedi olması için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın burası da yedi tane birlik kalmış oldu sevgili öğrencilerim. Her tabağa on kurabiye çizebildik mi? Her tabağa onar tane ekledik ama bakın ne oldu? E, boşluklar e, kaldı sevgili öğrencilerim. Her tabağa yani ne yapmış olduk? E, on kurabiye yani tabaklara ekleyebildik. Bunu evet diye söyleyebilirsiniz. Tabii şunları kastediyorsa hayır ama yani onlu olanları çizdik. Kurabiyeleri tabağa onar tane. Bakın yedi tane tabağa onarlı yaptık. Şöyle bakalım. Mavi kalemle yapıyorum. Bakın şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tabağa onarlı paylaştırdık. Bir tabağa da yedi kurabiye kaldı. Bakın burada da ne kaldı? yedi kurabiye kaldı. Onluk oluşmadı. Bunu soruyor. Şimdi aşağıya onluk ve birlikleri bloklarının kurabiye sayısı kadar. Kurabiyelerimiz kaçtı sevgili öğrencim? yetmiş yedi taneydi değil mi? Ona göre boyayacağız. Yani yedi tane onluk. Şöyle bakın şu bir tane onlukların ne yapıyoruz? Bakın hepsini boyuyoruz. iki, üç tane onluk. Şöyle dört tane onluk. Evet. beş tane onluk. altı tane onluk. Şöyle yedi tane ne yaptım bakın? Onluk blok boyamış oldum. Geriye de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane boyamış oldum. Şöyle baktığımızda bakın yedi tane onluk. Burada da sevgilerim şöyle baktığımızda burada da yedi tane neyimiz olmuş oldu? Birlik olmuş oldu.
Evet. Kurabiye sayımız yetmiş yedi, yedi tane onluk, yedi tane birlik diye söylüyoruz. Evet, şimdi sayfa seksene birlikte geçiyoruz. Buradaki nesneleri saymamızı istiyor. Onluk ve birlik gösterimleriyle eşleştirmemizi istiyor. Zaten bakın sanki hazır ayırmış gibi iki, dört, evet beş, beş, on. bir onluk, iki onluk, üç onluk, dört onluk. Burada da beş tane onluk. Zaten ne oldu? Bakın beş onluk, bir tane de birlik var. beş tane onluk, bir tane de birlik. Kabaklara geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın onluk, iki onluk, üç onluk, dört tane onluk. Burada kaç tane var? altı tane de birlik var. Nerede var? Yukarıda var. Bunu da ne yapacağız? Aşağıya getireceğiz sevgili öğrencilerim. Evet, kabaklarda dört onluk, altı birlik olmuş olacak. Evet, burası çıkmadığı için burayı ne yapıyorsunuz? Atıyorsunuz. Devam ediyoruz. Havuçlar için aynı şey geçerli. Evet, bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane onluk, iki tane de birlik var. yedi onluk, iki birlik nerede? Evet, şurada, bunu da havuçlara doğru götürelim. Evet, yedi onluk, üç birlik havuçlar. Evet, domateslere bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı onluk, üç tane birlik var. O zaman altı onluk, üç birlik de yukarıda olduğu için bunları da şöyle domateslere getirmiş olalım. Yani bunları da şöyle işaretleyelim. sekiz onluk, iki birlik çıkmadığı için bunu çarpı atıyoruz. seksen bir tamamladık. seksen ikiye geliyoruz şimdi. Nesneleri sayalım. Bulduğum sayıları onluk ve birliklerine ayırarak çözümleyelim diye söylemiş. Birlikte bakalım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. beş de aşağıda on. Bakın şu ne oldu? on oldu. Şöyle ikişerli beş, beş, on oldu. Evet, ne oldu? Başka onluğumuz yok. iki tane ne yaptık bakın? Onluk oldu. Birlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de birliğimiz var sevgili öğrencim. Yani yirmi yedi e, olmuş oldu. Uçaklara geliyorum. iki, üç, dört. Bu da yine aynı beşerli şöyle yaptığımızda beş, beş, on. Yine şurada beş, beş, on. Yine şurada beş, beş, on. Yine şurada beş, beş, on. Kaç tane onluk yaptı? dört tane bakın onluğumuz oluşmuş oldu. bir, iki, üç, dört. dört tane de ne oldu? Birlik oluşmuş oldu. Evet. Bu şekilde bunları tamamlayıp seksen üç bakıyorum. Evet. Sınıf içinde bir etkinlik istiyor sizlerden. Evet. Bunları zaten beraber yap. Evet evet diye işaretlersiniz. Evet. seksen dörde geliyorum. Bu binada kaç tane pencere var? Bu binada otuz altı tane pencere var. Bunu kendisi yapmış. otuz altı sayısını aşağıdaki onluk ve birlik bloklarını boyayarak gösterelim demiş. Yani otuz altı bize şunu verecek sevgili öğrencilerim. üç tane, üç tane ne yapacağız? Onluk blok. altı tane de ne yapacağız? Birlik blok boyamamızı istiyor. Yani şöyle yine bu onluk bloklardan bakın ne yapıyorum? Bir tanesini boyadım.
on. İkinciyi boyadım. Şöyle ne oldu? yirmi. Üçüncüyü boyuyorum şimdi onluk bloklardan. otuz oldu. Şimdi bakın ne yapacağız? altı tane birlik boyayacağız. Boyayalım. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu da altı olmuş oldu. Yani şunu söyleyebiliriz. Şurada bakın üç tane onluk, altı tane de ne yaptık sevgili öğrencilerim? Birlik boyamış olduk. Sayımız kaçtı? otuz altı idi. üç onluktu. altı tane de neyimiz vardı? Birliğimiz vardı. Evet, sayılarda rakamın bulunduğu yere, mesela otuz altı, şu rakamların bulunduğu yerlere verilen isim. Bunlara ne diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim? Evet, basamak diye söyleyeceğiz. Arkadaşlarımıza paylaşalım demiş. Basamak diye söylersin. Evet, burası birler basamağı, burası da basamak, burası da ne? Evet, bakın burası onlar basamağı, burası da sevgili öğrencilerim ne olacak? Birler basamağı olacak. Bizden istenen basamak kelimesi. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım sevgili öğrencilerim. Türkçe kitaplarınızı çekiyorum. Onları da izlemeyi unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.